Bile girmeyi yasakladım. Günde 6 kere yer siliyor. Bana da yazık.
Farkındayız. Çorapla geziyoruz evde. Sistit olmamız yakındır. Sistit ilacı kaç paradır acaba ya?
Çifte kumrular. Oh. Buraya varoş bir hava gelmiş ama neyse. Bebeğim, haftalık 40 TL kapıcı parası rica edim.
Yok artık.
Sen resmen soyuyorsun bizi ya.
Al! Güzel Yuva Apartmanı yönetim planı. Belgelerle konuşuyor burada.
Emir ver şunun parasını ver. Ay taş yer otururum, gelin çenesi çekemem.
Nurhayat, bir şey soracağım.
Evet.
Sen meydaneli miydin, tam otomatik mi? <laughs>
Tutuklanmayız değil mi?
Hayır ya. Biraz moralimiz düzelsin. Bu filmin ikinci yarısı süpermiş.
Hadi gir gir. İnsanlar giriyor. Kaynak yapalım inceden.
Biletinizi görebilir miyim?
Aa, <laughs> ne yaptık biz, bileti attık mı?
Siz nereden çıktınız?
Biz demin içerideydik.
Yo, değildiniz.
Maalesef biletsiz alamıyoruz.
Ama bilet aldık biz.
Ben sizin bilet aldığınızı hatırlamıyorum. Kusura bakmayın.
Ah. Sıradan suratlarımız var. Ondan hatırlamıyorsun kardeş. Bırak girelim.
Sıradan. Sıradan olamayız biz. Gariban olabiliriz, sıradan olamayız.
Ne olur girip bedava seyretsek. Film eskir, film eskir.
Ayıp yahu. Para içinde yüzüyorsunuz, birer bilet alın. Bu emek hırsızlığı.
Bırak ya! Oyuncular yanında oturuyor. İki kişi filmi kaçak izlese ölürler de be!
Lütfen sesimizi yükseltmeyelim.
Yürü yürü!
Çağatay'a bak sen ya.
Zenginler çok acımasız.
Olsun biz de evde oturur dizi izleriz bedava hem. Oh!
Yarışma bittiğinde evi eski havasına nasıl kavuşturacağım bakalım. Ah, sizden aldığım 30.000 TL ile yeni dekorasyon yaparım belki.
Kafede oynar ısırırsın, sonra buraya gelip girişirsin. Oldu.
Hala kazanacağınızı düşünüyorsunuz.
Net 12 saat kaldı.
O zaman hemen 15 TL'lik su ve 75 TL'lik doğalgaz faturanızı takdim edeyim.
Kaç?
Yok ki para. Kalmadı ki para. 15 lira var.
Bu her gün çamaşır yıkıyor, her gün. Hasta hasta.
Sen yıka o zaman. Annem beni el alemin çamaşırını yıkayayım diye doğurmadı.
Gençler, tercih ettiğiniz bir fatura var mı?
Su 15, doğalgaz 75 ha. Çamaşır yıkıyormuşum bak. Kendisi evde atletle dolaşacak diye 75 TL'lik doğalgaz ödüyoruz bacım, görüyor musun?
Yalnız ben tarafsızım. Şu an burada konum olarak Acun Ilıcalı'yım. Dert anlatma bebeğim.
Ben yarışmadan çekilmek istiyorum.
Asla. Bu yola baş koyduk biz. 15 TL'lik suyu ödeyelim. Mantıklı bir tercih. Zira başka para yok.
Oh ilahi. Şu ortama zira hiç gitmedi ama eski alışkanlıklar demek. Dar bütçede kaliteli yaşam zordur, bir sanattır gençler.
Al su parasını. Al böyle su gibi git. Böyle sifonu çekmişiz de pis su giderinden akıyormuş gibi git derin.
O vakit bilgi notu. Şu an doğalgazınızı üzülerek keseceğim.
Lan! Uzak! Vallahi yoksa ben senin ağzını keseceğim ha!
Dur!
Yeter ya!
Ölürüm, yapma!
Biz de insanız ha! Biz de insanız!
Kurban olayım yapma!
Bu mahalle çok bozuldu, taşınsam mı? Gençler, son 12 saate başarılar dilerim. Ah, son parayı bana verdiğinize göre önümüzdeki 12 saat Allah açlıkla terbiye etmesin ama edecek gibi.
Puh!
Tamam, tamam. Son parayı suya verdin. Kızım biz ne yiyeceğiz ya?
Kahvaltıda her şeyi bitirdik. Dolapta bir tek tavuk bulyon var.
İlk gün marketten bulyon mu aldın? Bulyon ne ya? Ben onun ne demek olduğunu bile bilmiyorum.
Tamam canım aa. Set var. Set yeriz.
Aa yaşasın.
Hemen nohut pilav.
Salçalı leblebi. <laughs> Ha, en sevdiğim. <laughs> Sete gitsek mi erken mi olur?
Daha 2 saat var. Kurallara göre gidip yemek isteyemeyiz.
Bulyon duruyor mu?
Saçmalama artık ya. Ben de mi yedim? Evet. Hadi be. Niye ya? Oldu.
Ne?
Set iptal olmuş. Bugün de açız evlatlarım.
İptal mi? Ah, çok sert. Soğukta daha da çok acıkıyor insan.
Emir, dışarısı evden daha sıcak olabilir mi? Bir baksana. Daha soğuk olamaz çünkü ondan.
Sakın camdan bakma.
Ne oldu?
Sakın camdan bakma. Bora'yla da bir daha görüşmeyeceğim zaten. Öküz!
Buraya kadar geldik. Çağatay bize pizza ısmarlasana desek ne olur ki?
Ya Zerrin nereden bilecek? Centilmenlik anlaşması da bir yere kadar yani değil mi?
Ne haber ya? Çağatay çok açım.
Yemek ye sevgilim.
Aa, biri ısmarlasa da yesek. <laughs>
Ne oluyor lan? Bu ne ya böyle hologram gibi?
Diskalifiye olmanıza şu kadar var.
Yürü Emir yürü. Kredi kartımdan olacağım. Yemek mi kokuyor ya? Et gibi be of.
Gel gel. Şuradan sanki gel. Aa.
Yemek kokuyor. Mangal mı yapmışlar ne?
Ha. Mamaları kokuyor Nurhayat.
Hadi be.
12 saattir açız ama.
<laughs> Etten yapılmıştır bence.
Yani protein ağırlıklı bir gıda sonuçta. <laughs>
Bence et sote gibi kokuyor.
Denemekten bir şey çıkar mı? Yo.
<laughs>
Peki o buluştuğun adam kimdi?
Veteriner.
Pire ilacı almaya gittik.
Peki Mithat abi kimdi yemlediğiniz?
Oo, o en lokumu. Ama acıkınca kıyameti koparıyor. Bak şu. Ha yok, Emir mi o?
Nurhayat?
Wow! <laughs> What's up?
Ne yapıyorsunuz?
Tabii ki köpek seviyoruz. <laughs>
Mamalarını mı yiyeceksiniz?
Oh. <laughs> Eylem sen herhalde psikiyatrını aksatıyorsun bayağıdır. <laughs> Ay çok üşüyorum.
Ay kıyamam. Nurhayat, biz pizzacıya gidecektik ama benim canım pek çekmedi. Bize gidelim mi ha? Çay içeriz.
Olur.
Ay, hem börek falan da var. Özledik ya Allah sen. Köpekleri sevdikten sonra bize gidelim ha.
Ben köpek sevmem ki, kedi seviyorum hadi. <laughs>
Hadi, hadi güle.
Ne güzel yedik.
Ve başardık. Sonunda yine zenginsin Nurhayat.
En büyük zenginlik iyi dostlar ve komşularmış. <laughs>
Yoksa şu anda birinin terliklerini götürüyor olabilirdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.